Herkese merhaba. Biraz sohbette benimle hazırlanan tarzında bir video olacak arkadaşlar. Çok çekiyorum ama her yere koyabilirim. Başta L'Oreal Glotion'a başlıyorum. Şöyle çok aşırı fazla sürmeyeceğim dedikten sonra ben saçımı tokası olsa daha iyi. Şöyle bir yarım şey yapayım. Bu arada bugün Anneler Günü. Anneler Günü kutlu olsun. Bu videoyu muhtemelen yarın paylaşırım. Nereye gidiyorsun derseniz arkadaşlar, İstinye Park'taki Philadelphia'ya gidiyoruz. Tatlı falan yiyeceğiz. Belki öncesinde bir pizza yiyebiliriz. Acıktığımda bugün inanmayacaksınız ama bakla yedim. Yani benim gibi biri için. Bu arada şöyle bir şey oldu. Işığım nasıl bu arada, güzel mi bilmiyorum ama yapmak istemem zor duruyor. Rader'ın bir foundation'ı var. Bunu süreceğim. Bu S P F'de var on. O çok az. Bunu bu arada çok az kullanmıştım. Gerçekten seviyorum. Kullanmamışım galiba bunu ben. Ya da başka fırçadan kullandım. Biraz pudra gibi ama duruyor. Bilemedim sizce. Neyse, çok böyle ağır makyaj yapmak istemiyorum zaten. E bu arada bir iki dakikalık hazırlanma videolarını nasıl çekiyorsunuz siz? Benimki en az daha ilk aşamadan üç dakika oluyor. Sinir oluyorum. Allık süreceğim sanırım. Böyle hafif böyle bir şey olsun istedim. İlk önce kaşlarımı sabitlemek istiyorum. Bu arada N Y X'in kaş sabitleyicisini kullanıyorum. Kaşlarım da bayağı çıkmış. Yazmayan kalmadı bana kaşlarını aldır diye. Yok yani arkadaşlar. Anne video çekiyorum. iki dakikaya bitiyor işim. Odama girebilir diye. Çok hafif böyle bir makyaj oluyor. Bu arada arkadaşlar margarita pizza ya da bilmiyorum ne yeriz pizzada ama tat. Geliyorum. Bir gün arayacağız. Şurada şuralarda ben sürmeyi seviyorum. Aslında bunu elle de dağıtabilirim ama güzel oluyor arkadaşlar. Fıstık ekler yani. Orada geçen bana yazmış biri çok kötü makyaj yapıyorsun. Arkadaşlar çok güzel makyaj yaptığımı düşünmüyorum zaten. Ama kötü de yaptığımı düşünmüyorum. Bazen aceleden bu biraz kötü oldu. Arada siz neler yapıyorsunuz anneler gününden sonra izleyenler yazın. Pastelin Moonlight'ın biri sormuş geçen memnun musun? Çok memnunum. Asla sim gibi değil yani. Biraz kötü sürdüm. Bu arada allık fırçası ama aceleden böyle oldu. Konu maskarası çok güzel. Effect Volume maskara diye geçiyor. Ama bir ara kaşlarım çatmadan süreceğim. Ama olmuyor ya. İlla kaşlar çatılıyor. Arkadaşlar bu arada iki yüz yetmiş dört takipçim oldu TikTok'ta. Çok mutluyum. Instagram ve YouTube kanalıma da lütfen abone olun. Lütfen yani o kadar emek veriyorum. İşte bu da Essence'ın dudak kalemi. Çok az süreyim istedim. Kremini. Lip balm, lip vitamin balm. Öyle bir şey. İyi ki video çekiyorum dedim. Sesleri duyuyorsunuz. Şu an böyle oldu. Beğendiniz mi? Yorumlarda buluşalım. Biraz uzun oldu ama umarım sıkılmamışsınızdır. Sizi öpüyorum.